Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan, sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yine Farming Simulator 2020'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün artık yavaştan at işine girişeceğiz arkadaşlar. Onun bir bilgisini vereyim. Şimdi at işine girişmeden önce ne yapacağız? Çimin falan olaylar ekeceğiz. Bugün bayağı satış falan olacak. Zaten bayağı bir para yaptım ben. Bayağı bir ekim işleri yaptık. O yüzden şu anlık sıkıntı yok. Hemen şöyle zaten bizde 15 ton falan bir yulaf var elimizde. O yüzden biraz bu bizi rahatlatacak şu anlık için. Ardından arkadaşlar ekipman falan alımları yapacağız bugün. Şimdi zaten benim bir tane tarlam var. Oranda kultivatör işini yapalım. Hatta şu an yapıverelim hemen. Ardından bizim bu tarlaların falan ekimlerini gerçekleştireceğiz. Çim falan ekimi yapılacak. Hemen 5S'imize geçelim. Bunun yakıtı yeter mi? Yeter galiba. En azından bu videoluk falan yetsin. Bir sonraki videoda yakıtını alırız bunun. Hemen gidelim. Çimimizi ekelim. Çünkü çim lazım bana. Bu arada alttaki tarlayı aldım. 4 numaralı tarlayı aldım. Orası da artık bizim. Oranın da artık oraya alınca biraz rahatlatacak bizi. O yüzden bu tarlayı çim yapacağım. Çim tarlası yapacağım. Hemen şöyle arkadaşlar. Açalım makinamızı. Hemen ya Allah Bismillah diyorum. Evet, bu şekilde devam. Tabii şöyle görüntü alabilirsek. Tamam, bu devam etsin burada. Şöyle görmüş olduğunuz gibi zaten. Hemen biz de gidelim. Alttaki yeni aldığımız tarlanın da kultivatör işini gerçekleştirelim. Ne ekeceğim diye sorarsanız buğday tarzı hatta yulaf ekeyim. Yulafın hem samanı çıkıyor zaten hem kendisi çıkacak. Onun için hem saman ve yulaftan oradan biraz rahatlamış olacağız. Bugünlük hayvan alımlarını falan yaparız büyük ihtimal. Şöyle ben sıra başlarından birer tura gitmiştim zaten. Tarla maalesef ki hasadı gerçekleştirdikten sonra alabildim. Şu satışlarımızı o zaman gerçekleştirdim. 1900 dolardan gitti bu arada soya fasulyesi. Bayağı güzel bir fiyattı. İlk defa bu fiyatı görmüş olabilirim bu arada Farming Simulator 2020'de. Ve benim elimde de bayağı bir stok vardı. Bir 20 ton bir götürdüm sattım yanlış hatırlamıyorsam. 20'ye yakın. Sonra kaç sattım? Totalde bir 60 tondan fazla geçik sattım mahsul. Soya fasulyesi.
Tabi bu tarlayı da keşke önceden alsaydım da buranın buğdayını da değerlendirip satabilseydim. Çok iyi olurdu. Şu şekilde devam arkadaşlar. Hatta burada güzel bir termapsı girsin. Aynen, burada güzel bir termapsı girsin arkadaşlar. Hemen ardından tekrardan görüşelim.
Çilli bom bom bom, çilli bom bom bom, çilli bom bom bom, çilli bom bom bom.
Bakarsın yarın buralarda olamam. Buralarda olsam da seni arar bulamam. Söz veririm de sözümde duramam. Bakarsın yarın buralarda olamam. Buralarda olsam da seni arar bulamam. Söz veririm de sözümde duramam.
Çilli bom bom bom, çilli bom bom bom, çilli bom bom bom, çilli bom bom bom.
Ah çilli, çilli yavrum çilli, yarın olmaz şimdi, hemen şimdi şimdi.
Çilli bom bom bom, çilli bom bom bom.
Evet arkadaşlar, yavaştan tarlamızın sonuna doğru geldik. Şöyle, evet, bitti. Hemen gidelim, ekipmanımızı koyalım. Ardından ekipmanlarımızı da almaya başlayalım diğerlerine. Ekim zaten büyük ihtimal bitmek üzeredir. Az bir yer kalmıştır orada da. Öyle tahmin ediyorum büyük ihtimal. Ne ekeceğim diye sorarsanız az önce söylediğim gibi zaten yulafı basacağım bu tarlalara. İnşallah bir ekim üzeri de alabilecek kadar param olur da bir tane daha alırım. En azından bir tık daha rahat çalışmak isterim. Bakalım alabileceğiz mi? Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Ekipmanlarımızı bir almaya başlayalım. Evet, hemen şöyle. Şimdi onu aldık. Bir tane çim biçme makinesi lazım. Şunları şu şekilde. Yükleme römorkumuzu aldık. Hayvanlardan su römorku lazım bir tane. Aynen şu şekilde. Şimdi gidelim. Atlarımızı da şu an alalım. En azından onlar da bulunsunlar. Bir sonraki bölümde falan zaten hasat gerçekleştiririz büyük ihtimal. Ona göre ayarlarım ben. O zaman da hayvanlarımızı tamamen bütün bakımlarını falan yaparız. Şu su tankerini alıp götürelim o tarafa. Bu dolsun. Hemen gidelim. Şuradan atlarımızı alalım.
Atlarımız da en azından hazır bir şekilde olsun. Bir sonraki bölümde falan hallederiz. Evet, şöyle at gri diyor. Kahverengi beyaz. Bej rengi kahve. Kızıl kahve. Kahverengi siyah. Koyu kahverengi kahverengi. Ha, bir bundan ver aga. Bir de bundan ver lan. Tamam, kahverengi beyaz. 10.600. Tabi römork de getirmediğimizden. Vay vay vay. Güzelliğe geliyor. Şöyle hemen fotomuzu da çekelim. Bunlar lazım sonuçta yani. Şöyle yüzdesi de yukarıda zaten gösteriyor. Evet. Bizim eleman burada devam. Bu burada. Aman abi çarpma. Hemen suyumuzu en azından burada bırakalım. Sular var şu anlık olsun. Şimdi kuru ot falan da girişmemiz lazım. 16 16 30 diyor. 46 bin liraya falan bir paraya ihtiyacım var. Şundan alsam 8.5 diyor. Olmaz ya. O benim işimi görmeyecek. Yani inadına bir mahsul satacağız yine. Buna mecbur.
Çilli pom pom pom, çilli pom pom pom, çilli pom pom pom, çilli pom pom pom.
Bakarsın yarın buralarda olamam. Buralarda olsam da seni arar bulamam. Söz veririm de sözümde duramam. Bakarsın yarın buralarda olamam. Buralarda olsam da seni arar bulamam. Söz veririm de sözümde duramam.
Çilli pom pom pom, çilli pom pom pom, çilli pom pom pom, çilli pom pom pom.
Ah çilli, çilli yavrum çilli, yarın olmaz şimdi, hemen şimdi şimdi.
Çilli pom pom pom, çilli pom pom pom, çilli pom pom pom,
Bugünün işini yarına bırakma. Fırsat bu fırsattır, sen kararsız olma. Hızlı dönüyor dünya, bak hayat çok kısa. Bugünün işi.
Hadi bakalım. Şimdi namlu yapıcımızı alalım. Bir de ot kurutma makinemizi de alalım. Abi yine para kalmadı, şaka gibi. Bunu bağlayamıyoruz değil mi? Tüh. Keşke öne bağlayıp götürseydim. 6000 dolarım falan kaldı. Şu an bir param yokmuş gibi hissediyorum. İnşallah en kısa zamanda da bu miktardan kurtulacağız bakalım. Hadi şimdi atlar bizi biraz rahatlatır. Ekimlerimizi falan yapalım. Buraya sığar mı? Sığmaz. Bu buraya sığmaz. Biz de ne yaparız? Hemen şuraya koyarız. Yer nasıl olsa yani bir şekilde uyduracağız bir şeyler. Namlu yapıcıyı şöyle daha sıfır yanaşsam. Nasıl olsa bunun tekerleri de dönüyor. Evet, ot kurutma makinesini de şuraya bir yere bırakırız. Ama ağırlığımı alayım ilk öncelikle. Hadi bakalım. Güzel. Nice. Bu bölüm için güzel bir alışverişimizi falan tamamladık. Mahsulümüzü zaten bir sonraki bölümde toplayacağımız için şu anlık kafamız rahat, artık yavaştan hayvancılık işlerine de girişmiş oluyoruz bu şekilde de. Hayvanları ben ilk turunu geliştiririm bu arada. Günlük binişini şimdi video dışında hallederim. Ekimle beraber. O yüzden sıkıntı yok. Büyük ihtimal 5S'de zaten yakıtını alacağım. Az öyle gibi gözüküyor video dışında. Ya da case'e değiştirir. Case'e devam ederim şey olayına. Ekim olayına. Bunu sokabileceğiz mi orada? Bu olur mu oraya? Abi olmayacak galiba. Olacak mı? Yani. İyi, tam bu şekilde güzel. Ama şunu düzeltmemiz lazım.
Bunun kenarlarına katlanmıyor mu ya? Tamam, bu da bu şekilde dursun. Evet arkadaşlar, bu videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Artık bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.